Merhaba arkadaşlar. Bugün Potentia ile karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi binaya girecektik galiba. Buralarda bir şey yok. Tamam. Bu taraflarda bir şey yok. Şurada bir adam geliyor. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Hatta belki bunu arkalayabilirim. Dur bakayım nasıl yapabiliriz. Şurada beklesem şöyle. Şunu kırsam. Tamam. Yok bir şey yok.
Göster kendini.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın sürtük.
Allah.
Biri mi var orada?
Yo, vallahi biri yok.
Gördüm seni. O neydi?
Eyvah. Tamam. Bunu indirdik. Şimdi buraya başkaları geliyor ama o biraz sıkıntı tabi.
Öldüreceğim seni.
Oo. Galiba ayva yedik. Ha tamam, güzel. Bir dağılın. Hayda.
Bizden kaçamazsın.
Oğlum gitsenize lan. Şuraya atayım bari kendime. Şimdi de ben böyle bir şey göremiyorum ama. Tamam. Güzel indirdik bu arkadaşı. Bu da gitti. Harikayım. Çok güzel. Adeta bir Assassin's Creed. Şimdi bir dakika. Tüfek kaçta? 3. Bir şarjörlük mermim var. Tamam, biz tabancayla devam ederiz. Burada bir şey varmış. Da. Heh, tamam. Diyecektim burada bir şey yok mu diye de. Canımı fullleyeyim. Şu RHK'yı da envantere alalım. Güzel. Başka da bir şey yok.
Evet, buralarda birkaç arkadaş var. Şu ışıkları söndürsem. Evet, bayağı beceriksizim şu an. Heh. Güzel, indirdim. Nerede o? Şurada. Allah, tamamdır. İndirdik. Ne varmış? Bir şey yok muymuş bunun? Hiç hoş değil. Şöyle. O bu tarafa doğru gelir belki. O yüzden şurada bekleyeyim. Tamam. Tabanca mermisi. Şu adamda bir şey yok. Tamam. Şurada birini vurduk. Sanki bir adam daha olması gerekiyordu. Allah Allah. Neyse, devam edelim. Bir dakika, oyuna bir şeyler oldu. Ha. Düzeldi. Allah. Adamın gözünün önündeymişim. Şuraya bir bakalım. Klozet. Harika, müthiş. Mermi yok mu mermi? Bana bol bol tabanca mermisi lazım şu anda. Şurada bir şeyler var, evet. Tabanca mermisi güzel. 8 tane mermi bulduk. Anahtar bulduk. Bu anahtar ne işimize yarayacak acaba? Şurayı kırabiliyor muyum? Sanırım bunun cevabı hayır. Tamam.
Eyvah. Gördü mü o beni? Yok. Güzel. Şunu uzaktan kırıp şöyle. Hah. Tamam. Şu adamı aldık. Şunu da aldık. Harikayım. Bundan bir şey yok ya. Hayda. Şurada bir yer var galiba. Güzel. Ok bulduk. Artık 3 tane okum var sanırım. Evet. Buradan nereye gideceğiz? Şöyle devam edebilirim. O binanın içinden de mi buraya çıkılıyordu acaba? Hop, şuradan biri var. 2 kişi var. Evet, o binanın içinden de buraya çıkılıyormuş. Şu bir, şu iki, şu da 3. Hafif bir hitman'e de dönüşmüş olabilirim. Şöyle. Pompalı mermisi. Bunda ne var? Tabanca. Allah. O dostlama çıkarsam adamın karşısına olacağı buydu. Bunda bir şey yok. Bunda ne var? Saldırı tüfeği mermisi güzel. Burası da başka bir yer sanırım. Hop, orada bir adam var. Ve bu tarafa doğru geliyor. Dur. Nereye gideceğim ben? Şuradan gitsem ne olur? Aynı yere çıkıyor. Bir şey fark etmiyor. Tamam. Şurada bir adam var. O binaya mı girdi orada? Evet, binaya girdi ve gidiyor.
Tamam. Buralarda da bir şey varmış. Evet, güzel. Of. Cephanelik gibi yer buldum. Şunu kullan. Şunu da al. Başka bir şey yok burada. Şuraya geçelim. Şurada bir arkadaş var. Evet. Merhaba dostum. Hop. Harika. Şöyle mermisini de alalım bunu. Şimdi nereye? Bir dakika. Burası benim girdiğim yer değil mi? Ha, tamam. O zaman şuradan devam edeceğim ben. Şöyle gideceğim. Mi? O adam var. Harika. Burada bir şey yok. Şurada varmış. Tamam. Şurada bir şeyler var. Tamam, RHK alamıyorum daha fazla. Başka bir şey yok burada. Şuradan yukarı devam edelim. Vallahi labirent gibi yere geldik ya. Dur bir dakika, önce üst kata bakayım bari. Yoksa unutacağım ben burayı. Şurada ne var? Oradan buraya çıkıyor. Oradan oraya çıkıyor. Vallahi labirente düştük. Oo, 20 mermi. Müthiş. Şurası. Burada bir şey yok. Alt katta atladığım bir şey var mıdır? Bence yoktur. O yüzden böyle devam edelim. Şuradan şöyle gitsek. Şuraya çıksak. Şunu arkalarız zaten. Ay ay, arkalayamayacağız. Tamam. Ama o adamı arkalarız diye planlıyordum ama olmadı. Burayı aç. Tabanca mermisi.
Şurası benim kapısını açtığım yer sanırım. Burada ne var? El bombası, mermi. Tamam, el bombasını geç. Şuradan devam edelim. Bence burası kırılıyordur. 5 miydi? Ha. Yok. Tamam. Sağda solda adam var. Evet. Bir tane gördüm. Nereye gittin lan? Ha. İleride. Şurada bir arkadaş var. Şöyle bunu indirdik. Gel bakayım. Tamam. Saldırı tüfeği mermisi aldık. Üst kata ilerle. Nerede?
Şu moronları atlatmam lazım. Üst katta olmalı.
Hangi üst kat ya? Ha, bina şu. Tamam. Şu adamı da indirelim. Oo. Tamam. Bunda bir şey yok. Şuraya da bakacağım. Şurada ne varmış? Çok merak ettim. Allah. Ne oluyor lan? Kaç kaç kaç. Deli midir nedir? Ana. Hayvan canımı da yedi. Vallahi korktum. Ok, tabanca, saldırı tüfeği. Hiç RHK yok mu ya? Burada bir şey yok. Şurada pompalı mermisi. Şu canımı iyice bir doldursam aslında hiç fena olmayacak. Komple doldurayım, ne var ne yok. Burada bir şey varmış. Tamam.
Oo, şurada bir adam varmış. Bak bunu görmedim. Bunu indirdik. Öbürü geliyor. Tamam, o da gitti. Vallahi öldür öldür yoruldum. Güzel. Bundan bir tane RHK çıktı. Şu alt kata bir bakalım. Güzel, bir tane daha RHK bulduk. Şöyle yukarı çıkalım. Şunu arkalarız bence. Aniden arkasını dönmezse tabii diyecektim. Döndü. Buradan oraya gidiliyor mu? Evet. Bence o adam buraya geri döner. Güzel. Şimdi geliyorum. Evet. Ecelin geliyor. Hop gitti. Ay. Lan. Duvarın içine mi girdim? Ne yaptım ben? Kaç kaç. Oy. Ne zaman şöyle asasinlesem adamları. Vallahi bir şeyler oluyor ya. Buralarda bir şeyler var mı? Şurada var sanırım. Evet. Şu RHK'nın birini kullanalım. Bir tanesi yedek dursun. Buralarda bir şey yok. Şuradan devam. Tamam, o aradan geçeriz herhalde artık. İyice bakalım şuralara. Tabanca mermisi. Not bulduk. Şu siktiğimin fırınını 2 aydır tamir edeceksiniz. 2 ay. Peki. Bir insan fırının üstüne niye böyle bir not yapıştırır onu da anlamadım. Burada boş. Şuradan mı gidelim bakalım, burada ne var? Ha, tuvalet varmış. Peki. Bir şey mi vardı burada? Ha, yok. Evet. Artık hiç asasinlemeyle uğraşmayacağız.
Lan.
Çünkü yenisi geliyor.
Kahret.
Tamam. Bir tane daha ok bulduk. Bunda ne var? Saldırı tüfeği mermisi. Başka da bir şey yok. Evet.
Ne yaptın?
Bu adamla buluştuk.
Herkesi hallettim. İçeride bir lavuk var, müzik dinliyor. Ve yalnız.
İşte bu güzel. Sen burada kal. Esirler nerede? Onları nerede tutuyorsunuz?
Adama bak, put gibi duruyor.
Beni dinle orospu çocuğu. Tüm arkadaşların öldü. Seninle burada yalnızız. Sana neler yaparım bir düşün. Tekrar sormayacağım.
Patlat kafasını. Yapabileceklerimizin ve yaptıklarımızın sınırı yoktu. Hayatta kalmak için öldürmek hayatımızın bir parçası haline gelmişti.
Şimdi bu lanet olası yere giriyoruz ve karımı kurtarıyoruz. Umarım buradasındır.
Sen git, benim planım var.
Ne planı var ya?
Nereye?
Ne yapıyor manyak?
Sensiz de hallederim.
Allah Allah. Arkadaşını iyi seç. Bölümün ismine bakılırsa bu herif hain ama hadi hayırlısı. Şimdi ne yapıyoruz? Anna'yı bul.
Nerede buranın girişi?
Evet, bence de güzel soru. Ben de onu aradım zaten. Şimdi ne yapabiliriz? Şunu bence arkalarım. Çok kalabalık ama burası ya. Şunu bir indir bakayım hemen. Tamam. Al mermisini. Şuraya bakacağım ben. Buradan bir yere bir gidiş var sanırım. Etrafına da bir bakayım iyice. Ay. Adam beni görmedi ya.
Biri mi var orada?
Evet, biri var canım. Nasıl görmedin beni anlamadım ha.
Şu kulübeye bir bakayım. Oo, görüldük. Oradan beni vuramazsın bir kere pompalıyla. Herkes bir teyakkuza geçti. Sanırım ayvayı yedik. Tamam. Tamam. Başka?
Öldürün onu.
Tamam. Gel bakayım, sen gel.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın sürtük.
Evet. Gelin abi gelin. Güzel varili patlattık. Orada birkaç kişi herhalde uçtu havaya. Tamam. Onu vuramadık. Birazcık şu tüfeği mi kullansam acaba artık ben? 3 müydü? Emaneti çekelim artık ya. Buralardan güzel şeyler çıkar herhalde artık. Diyeceğim, hiçbirinin üstünde bir şey yok. Ha, saldırı tüfeği mermisi. Tamam. Evet, pompalı pompalı tabanca. Şu kulübenin içinde ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Ben bir de o kadar buraya girmek için adamlara gözüktüm ya. İnanılmaz. Neyse, ilk şu evden başlayalım bakalım. Yemek kaynaklarımız azalıyor. Yeni yerlere bakmamız gerekecek. Peki. Buralarda bir şey yok. Şu karşıya mı bakalım? Şu ileridekine bakalım ya da. Tabii içeride adam vardır belki. Gerçi bu sese nasıl gelmedi bilmiyorum da. Olsun, yine tabancayı çekip gireceğim ben içeriye. Burada bir şey yok. Mermi, mermi. Bunun da yan tarafından girişi varmış. Bir şey yok burada. Şöyle yukarı bakalım. Bir tane RHK bulduk. Güzel. Tüfeğimin ne kadar mermisi vardı benim? 30'a 184. Oha.
Burada bir şey yok.
İşte buradan gidebilirim.
Evet. Bence de buradan gidebiliriz. İçeride adam var çünkü. Burası açılıyor mu? Belki içeride bir RHK falan buluruz. Neyse. Daha fazla loot aramayacağım zaten, yeter. Bismillah. Bana mı sıkıyorsunuz siz? Hayda. Ben bütün herkes ölmüştür diye düşünmüştüm. Vallahi vuramadım ya adamı. Çık bir daha çık. Tamam. Tam bir şey çıkmadı sanırım bunlardan ya. Bir şey gözükmedi yerde ama. Neyse, giriyorum ben artık şu evin içine. Şuradan bir pompalı mermisi. Şurada bir eğil. Şunu bas. Şunu da yanımıza alalım. Selam. Çok güzel. Tamam, şunu da bas. Canı komple fullleyelim. Başka ne var?
Kim yaptı lan onu?
Neyi? Bir yerde bir adam var. Artık yok. Şöyle mermileri topladık. Tamam. Bunu alamıyorum. Mermiyi. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Buralar da boş. Bu ne ya? Her taraf boş. Ha, ara video girdi. Ha, karımızı bulduk.
O ses neydi?
Aha, bu herif de burada.
Orospu çocuğu. Sana bir iyi, bir kötü haberim var.
O ne demek?
Neymiş?
Kötü haber, çok kalabalıklar, hepsi dışarıda. Yani öleceğiz.
Bayağı komik.
<laughs>
İyi haber ne peki manyak herif?
Beraber öleceğiz.
Evet, mantıklı. Birkaç saat önce.
Senin ailene ne oldu? Öldüler mi?
Bilmiyorum ama yaşıyorlarsa bile huzurlu olduklarına eminim.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Ahbap, onlar burada yaşamıyor.
Sen neden buraya geldin? Askerdin değil mi?
Evet, bir zamanlar kahraman bir askerdim. Artık yaşlandım. <laughs> Ve ölüme yaklaştığımı hissediyorum.
O kadar da yaşlı durmuyor aslında bu adam ama.
Çok da yaşlı sayılmazsın.
Yani bence de.
Karakolda zıpkın gibiydin. Geliyorlar. Hazır ol.
Şimdi niye birkaç saat önce gittik bunu anlayamadım açıkçası. Ne oluyor? Dur tamam bir dakika, bu kadar aksiyon fazla bu bölüm için. Sonraki bölümde devam ederiz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.